Evet arkadaşlar, herkese kolay gelsin. Bugün Egea aracın bakın şöyle içten far temizliğini yaptık. Ben bir tarafı yaptım. İkinci tarafı da size nasıl yapacağınızı anlatmak istedim. Arkadaşlar bakın. Şöyle farın içinde içten su lekeleri görüyorsunuz. Bu su, su lekeleri için tamponu sökmek gerekiyor. Farcıya vermek gerekiyor. Eğer kendi evinizde yapmak istiyorsanız ben kendimce bir yol buldum. Size de göstermek istedim. Arkadaşlar bakın. Elimizde şöyle bir bezimiz var. Şöyle bir mıknatıs setim var. Aynı şekilde bakın hemen şurada şöyle bir şeyin içine, süngerin içine şekilde yerleştirdim. Süngerde bir delik açarak şu şekilde yerleştirdim. Tabii siz başka mıknatıslardan da yapabilirsiniz. Fikir olsun diye söylüyorum. Ondan sonra arkadaşlar bir ip vasıtasıyla içeri saldım. Çıkartırken rahat çıkartabilmek için. Bakın ipin ucu da şurada. İçeriden rahat çıkartabilmek için. Bunu da şöyle bir bezin içine, ince bir bezin içine koyuyorum ki başörtü bezi gibi düşünün. Bunu bu şekilde koyduğumuzda, evet, bunun da yönü var. Evet. Bakın. Bu şekilde içeride gezdirdiğimizde bakın nasıl çıkıyor lekeler. Güzel, dikkatli, sabırlı bir şekilde lekelerimizi çıkartıyoruz. Hatta şöyle çevirip diğer tarafıyla çıkartmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bu şekilde. Bu mıknatıslar neon mıknatıs olmasına rağmen mecburen arasında bir katman olduğu için biraz daha yumuşak tutuyor. Bakın şu şekilde düz yüzeyleri.
Rahatlıkla şöyle çektiğim zaman üst tarafı da aynı şekilde temizleyebiliyorum. Buradan şöyle atlatıp aşağı doğru temizleyebiliyoruz. Biraz tabii evet, ip sarıldı üstüne. Şu şekilde arkadaşlar. Yapmanız gereken bu. Hemen beş on dakika içinde tertemiz bir şekilde olduğunu görüyorsunuz. Ben artık devam edeceğim arkadaşlar. Çıkartırken de ip yardımıyla çekerek içinden çıkartabilirsiniz. Herkese kolay gelsin.